Asuman! Ya bu nasıl bir tesadüf ya? Vallahi ben de tam sana geliyordum. Bak balık tuttum sana. Gerçi aynı zamanda Cemile yengem için de tuttuk ama o pek sevmedi zaten. Hayır sen nereye böyle?
Liseden arkadaşlarımla yemek yiyeceğiz demiştim ya. Ondan geldiler.
Selam Asuman.
Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Tanıştırayım, erkek arkadaşım.
Merhaba arkadaşlar. Ramazan ben.
Erkek arkadaşın da mı geliyordu?
Hani onun işi vardı, gelmeyecekti.
İşim vardı. Tabii ya. İşim vardı. Kusura kalmayın artık. Siz yiyin yemeğinizi, bir dahaki sefere hep beraber yeriz inşallah.
Ramazan, ne yaptın? Halledebildin mi mehter takımını?
Hallettim başkanım. Hallettim. Artık yarın güzel bir gösteri olacak Allah nasip ederse. Kasabamızı güzelce temsil edeceğiz.
Harikasın. Aferin sana. Hadi göreyim seni.
Eniştenin mehter organizatörü olduğunu bilmiyorduk Asuman. Fiyakalı işmiş.
Düğününüzde de gelin arabasının önünde mehter takımı yürür artık.
Arkadaşlar biraz ayıp olmuyor mu size de?
Yok Asuman, niye ayıp olsun ya? Evet arkadaşlar. Mehter organizatörüyüm. Çok merak ediyorsanız anam babam da cenaze organizatörü. Ağıtçı yani. Öyle ölüm ölüm olayınız olursa çekinmeyin ya, arayın. Cenazenize gelir bir çift ağıt yaparız artık. Sana da iyi eğlenceler Asuman.
Ramazan bak yanlış anladın. Ramazan bir dur.